Arkadaşlar, bugün çok heyecan verici yeni bir ürünümüzle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Nvidia'nın R T X dört bin doksan ekran kartları çok daha büyük artık. Bununla ilgili çok fazla internette bilgi ve video görmüşsünüzdür. Bizim neredeyse bu ürünün kutusu boyutlarında bir bilgisayarımızı size tanıtmak istiyoruz. Kutusu bu ve kendisi de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boyutları arka taraftan da göstereyim. Kutu biraz daha büyük, yukarıdan da biraz daha büyük. Sadece çok az bir genişliği var. Yani bu ekran kartının sadece kutusu kadar küçük bir bilgisayarı size duyurmak istiyoruz. Bugüne kadar zaten bizi takip eden arkadaşlarımız bilir. Çantalarımızda var bu ürünleri taşımak için. Yani olabildiğince taşınabilir ürünler. Bu ürünlerin performansları çok cüsseli, çok büyük bilgisayarlarla daha önceden çok miktarda karşılaştırma videosu çekmeye çalışmıştık. Oralarda görmüşsünüzdür. Zaten büyük bilgisayarları e, rahat bir şekilde performans olarak ya da ısı olarak e, alt etmeyi başarabiliyoruz. E, bu ürünün zaten birkaç gün içerisinde daha detaylı bir test videosunu e, yayınlayacağız. Bu süre içerisinde kafanıza takılan şunu dener misiniz, bunu yapar mısınız diye ricalarınız olursa mutlaka yorumlara yazın. Harici olarak da iki YouTuber arkadaşımız dışarıdan e, bu ürünü inceleyip zaten birkaç hafta içerisinde onlar da yayınlayacaklar. E, bu bilgisayarın bir numunesi de bizim Acıbadem mağazamızda sergilenecek. Gelip görmek, kullanmak, oyun oynamak ya da herhangi bir programı denemek isteyen arkadaşlarımızı mağazamıza da bekleriz. Daha fazla bilgi için birkaç gün beklemeniz gerekiyor. Ürünün canlı olarak çalışır test videolarını bir iki gün içerisinde sizlere sunmaya çalışacağız. Sizin rica olarak tekrar söylüyorum, Sormak istediğiniz ürünle ilgili her türlü bilgiyi biz vermeye çalışacağız ama unuttuğumuz, atladığımız şeyler olabilir. Onun için özellikle merak ettiğiniz ne varsa lütfen bu videonun altına yazın. Biz çekeceğimiz videoda bu hususlara dikkat ederek çekelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.